Bir haber dolaşır semada pulpul, kılınçlar bilensin akın var Çin'e. Yiğitler at sürer düşman içine, tarihe hükmeden bir ses duyulur: Vur, Türklük aşkına vur! Yüklenir bir ülke, oymak ve avul, sel olur ordular batıya akar. Uçar elden ele bozkurtlu bayraklar, emreder bir başbuğ, sade ve vakur: Vur, bayrak aşkına vur! Karışır top sesi, nal sesi, davul, çağdan çağa çığır açar gemiler. Bir hâkan atını denize sürer ve der ki, yıkılsın Bizans'ı koruyan sur. Vur, fetih aşkına vur!